Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Red Ball 4 oynuyoruz ama bu sefer 18. bölüm. Ya ben şimdi öbür videomu atıyorum. Onda da arkadaşlar şey oluyor. İsmi ne? Onda da boss'u yeniyorum. Ya olmadı. Ya. Hayır. Öbür tarafa niye gidemiyorum? Hop. Olmuyor ya. Uy. Ben buraya geçemem ki artık. Geçtim. Vallahi da geçtim. <laughs> Galiba 19. bölüm. Bir tane can gitti bile. Ya Allah Allah. Bir canım kaldı ona göre. Bakın. Yanlış bölümlere geldik. Hadi be. Gel. Aa. Ya Allah Allah. Bu nasıl bir oyundur arkadaş ya? Geçin Brawl Stars'a. Arkadaşlar yalnız ben bu zamanlar Brawl Stars'ı çok ama çok çekmeliyim ve oynamalıyım. Niye biliyor musunuz? Çünkü <clears throat> onda Brawl Stars'ta 9000. Kupaya geldim. Ve suyu almak üzereyim. Yani suyun şeyine kupasına daha gelmedim ama almak üzereyim. Diyeceğim ne ara? Bakın ben 2 saat şey yaptığımda 10 dakika 13 dakika falan oluyor ama daha şimdi baktım 3 dakika olmuş ya.
Yani değişik. Aman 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 aman. Ne oluyor be? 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 Ne oluyor? Eğlence 48 saat açık olacakmış. 48 saat kaç dakika acaba? Ben normal öğretmen bize anlatıyor anlatıyor ama yani ben bir bildiğim bir saat 60 dakika, 2 saat 120 mi ne öyle bir şeydi. Yani hatırlayamıyorum ama neyse. 3 savaş mı? 3 savaş mı? Bununla da hasar verme. Hasar verme. Adam ne yapıyor belli değil ya. Gelin bakayım buraya. E gel bakayım sen. Hayır. Daha kimseye zarar veremedik. Verdik sonunda. Sonunda verdik. Sonunda. Sonunda verdik. Sonunda. Hayır. Hayır. Hayır, sıkıştırıldım. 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 Şu sütü ben de olsa var ya. Tek atışta ulti doluyor ya. Tek atışta. Bir tek atsın ulti doluyor ya. Tek atma da bak. Tek tek. <gasps> Yine pusu kurulmuş bana. Demek ki bana pusu kurarsın. Eh? Hadi hadi. Hayır.
Olmuyor, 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 olmuyor. Şimdi arkadaşlar. <coughs> Nerede? Ha, tamam. Şimdi ben çift hesaplaşmada başka bir karakterle hasar vereyim. Sonra da Carl'ın şeyini yapayım. Görevini. <sighs> Bu ara günaydın arkadaşlar. Sabahın köründe değil de bütün alem uyandı. Öyle çekiyorum videoyu. Hadi be, ben direkt öldüm ama ya. Al. Barbe bosa surutu paratu parvadu. Barbe bosa surutu paratu parvadu. Şimdi eğer şeyi biliyorsanız Gangasta'yı, bu sözleri söyleyemiyorum ama yine de bilirsiniz. Marbe bosa sunutu paratu marbano. Marbe bosa sunutu paratu marbano. Marbe bosa sunutu paratu marbano. Marbe bosa sunutu Eiko Marbano. Ona bir tane daha ateş edecektin. <coughs> Marbo. Neyse, başka şarkı söyleyelim. Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O a a günlerdir hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? O a yaramadı bak beni bitiren. Gerisini hatırlamıyorum. Beni bitiren şeyin diyor, sonra hatırlamıyorum. Hayır, evet. Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oo, a, a, günlerdir Hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? Oo, aa, su. Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren, sonrasını hatırlamıyorum valla. Hadi ya. Ultimi kullanacağım şimdi. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 ba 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 bam bam ba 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 ba. Bam bam ultiyle de bir şey olmuyor ama olsun. Bam ba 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 bam. Bam ba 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 bam. Bam ba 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 bam. Bam ba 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 bam. Oha, 16 tane ne ya? Bir takım kaldı. Yaramadı bak beni bitiren şeyine aşk, yola getiren yol gösteriyor şeyden. O. Şu an iyi iyi. İki savaşta soygunda kazanacağım. Ay, ben gelmişmeye başladım ya. Tamam. Burada saklanmak burada. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. <clears throat> Oyu ya, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi ya, onların 9 kaldı. Yetişemezler bence bize. Bakın yetişemezler demedim. <clears throat> Bence dedim. Gelin oğlum buraya. <clears throat> Bam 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 çık çık bam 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 çık çık bam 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 bam. Piu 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 piu. Hadi be, 40 olsaydı daha iyi olurdu. Daha yine aldık. 288. Yine aldık, yine aldık, yine aldık. Yine aldık, yine aldık, yine aldık. Dua edin. Haydi bir şey çıksın. Allah'ım inşallah ama inşallah en güzel bir karakter çıkar ya Rabbim. Amin. Amin. Bir daha dua ettim. Hadi şansı olsun diye de burnumla açıyorum. Siz de burnunuzla açın. Bana baya güzel karakterler çıkıyor öyle. Ama sonradan sonra ilk linkten değil de bekletmeyeyim size artık. Açıyorum. 1, 2, 3 açtım. Hadi.
Yok, gelmedi. Arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Ha, eğer bildirimleri açmak istemiyorsanız yeni attığım videolardan haberdar olamazsınız. Bildirimleri açmalısınız o yüzden. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Yorumlara da bir şey yazın işte. Ne oldu önemli değil. Bir şeyler yazın. İstediğiniz bir şey yazın. Ben onlara kalp atmaya çalışırım eğer görürsem. Tamam mı arkadaşlar? Neyse, bir defa daha söylüyorum yapın diye. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Teşekkürler. Bay bay.